Ben bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız dersiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Evet, ben belediye binasını 6'ya çıkardım. Şunun bir saat kalmış. Kaç 9'a çıkmasına. Şu olmuş. Arkadaşlar ben şu an okuldan daha yeni geldim. Şunu bir dakikalık hemen basalım. Şunu da basalım. Hemen şöyle bir bakalım. Şunları alırız buradan. Koyarız. Tuzak. Tamam. Neyse onu şimdi sonra koyarız. Arkadaşlar iki yıldızını alsak mı diye düşünüyorum. Hemen iki yıldızı alalım ve gidelim. Saldırımızı yapıyoruz. Alır mıyız be agalar? İttifak kardeş. Korkmayın. Tamam arkadaşlar şöyle bir yürüyoruz. Gel gel klan kalesine şuna vur. Zaten iki yıldız alıp çıkacağım. Parayı da alsınlar be. Şu an para için önemli bizim. Al abicim şunu. Patlat. Onu alsınlar. Bir yıldız yapacağız herhalde şu belediye binasını alınca. Aynen bir yıldız geldi abicim. Onu da alsınlar. <laughs> İki yıldızımız olmuş. Güzel. Şöyle parayı da bir sömürelim. Evet arkadaşlar. İki yıldızımı aldık. İki yıldızımızı aldık ve paralarımız geldi. 800 yapıp bunu da alabiliriz ama şu an benim para kapasitem 800 değil. Şöyle hem bir versek bir şey olmaz be abicim. Evet şu an kaça çıktı? 970. Hemen gelelim abicim. 800 yapacağız. Buna 15 çıkacak. 15'ti mi lan bu? 20 olacak o zaman. Tamam arkadaşlar şöyle bir destek atalım biz gene de. Şöyle aldık abicim paramızı. Mükemmel. 12 saat bir şey olmaz. 12 saat 12 saattir. Şu 800 hazineden şöyle bir alalım paramızı. 800 yapar mı ya? Bize 700 lazım. Ay 200 lazım. Şöyle şunları bir basalım arkadaşlar.
Şöyle bir 15. Şunu da şuradan bir 10 yapalım. Biraz da şundan 2 tane oldu. Evet arkadaşlar, büyümüzü de basalım. 240 mı? Daha ne basabiliriz ki? Biraz da şu 240 bir şey yapabiliyoruz ama 240'lık bir şeyimiz yok arkadaşlar şu anlık. Yani para bayağı fazla arkadaşlar. Şu an 9, 10. 10 olabilir arkadaşlar. Hem bu da 9. Ne yapsak diye düşünüyorum. Bunu da 10 yapabiliriz. Şöyle belediye binasını yükseltebiliriz ama yükseltmek için şey lazım. Hemen 3 saat, 6 saat falan. Biz önce bir tuzaklarımıza gelelim abicim. Şunu hemen basalım. Yapıyoruz aynen. Yerde o büyük mayın. Önemli bunlar. Arkadaşlar belki sonradan ben buraları güzelleştiririm. Bir şeyler yaparım ben.
Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet.
Evet, şuradan şunu alalım. Şuradan şunu da alalım.
Olmaz hiç adalet.
Arkadaşlar şurada bir saldırı yapalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Artık 269. 6 seviyemiz. Bir tane şuna. Bir tane. Bas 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 bas. Yes, aldım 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 aldım. Ne var ne yok aldım. Arkadaşlar adam tekniği çok kötü ayarlamış. Bayağı bir. Aldık biz bunu ya. Kazanırız bence.
Küllerimize bile garezi var zalimin, yaka yaka bitiremedi
Evet. Şunu da aldık. Şöyle gelelim. Bunu alır mıyız lan? Aldık aldık. Alamadık. Olsun. Evet arkadaşlar 65. 2 2 2 dedik. Hemen bakalım, bu 24 abicim, helal olsun, nasıl becerdin ya beni. 24 demeyi. Ama olsun kardeşimizin canı sağ olsun be. Biz öyle kötü YouTuber'lar değiliz arkadaşlar. Onun canı sağ olsun. Hemen arkadaşlar bu oluyor da. Dur. Bizim burada almadığımız bir şey var mı? 350 o var. Yapabilir miyim 350 şu an? Yaparız da. Of. Çok şey yapmış bu. Hemen şu Şöyle şunları şuraya, bir tanesini buraya, bir tane iki tane şuraya, biraz şuraya. Şuraya alamadık ama olsun. Alın abicim onu. Şuradan şunu alabilir miyiz? Alamayız. Olsun be. Canımız sağ olsun.
Yazarken bile layık değilim.
Şöyle 39 dedik. Bakalım abicimiz ne yapıyor? Kardeşimiz.
Verdim o alınca iş
Aga be. Alsın. Okey. Yani çok bir şey değil. Alsın alsın. Olsun. Canımız sağ olsun.
Bu kez
Evet. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi bu diyelim.
bile garezi
Adam ne yapmış lan buna? Bu nasıl da?
adını alemin.
Direkt onu alalım arkadaşlar. Çünkü o beni çok sinir eden bir şey.
Uzun olur
Aldım.
bile garezi var
Aldım ama 11 dedim lan. Niye öyle oldu?
adını alemin.
11 yaptık. Nasıl olduysa. 50 yok etti olsun. Biz ne zaman şey yapabiliriz? Okey, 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 okey. Şöyle gelelim beyler. Ya abicim şöyle bir tane şuraya verelim. Başka şunlar şu buna
Yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur.
alsın mı oğlum? Aa, ucunda kaldı ya. Alamadık ya. Of, olsun. Şimdi ne yapalım diye düşünüyorum da. Aldık o. Neyse hemen. Ya buradan da 350 yapalım. Sonra şey yapacağım. Neydi onun adı? Sen bana dalga mı geçiyorsun be abicim? Şöyle bir basalım abicim.
Olmasın beklemem fazla kifayet.
Şöyle.
Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet.
Buradan. Buradan. Hop bas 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 bas.
Dünyayı değiştireceğimize yok mu?
Bir tane okçucuğumuzu da şuradan alalım.
İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret?
Evet.
Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde. Üzüldüm ama nefrete sebep değil bu, küsemem. Saygına ihtiyacım Yok tüm dostlarım benimle. Saygına ihtiyacım yok. Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka
Oo!
alemin.
100 geldi arkadaşlar. 120 elmasımız oldu.
Bu geceki
Şunu mu yükseltelim be? Yükselt abicim be.
garezi var yaka yaka bitiremedi adını.
Hemen gel. Şunu şöyle bir yükselt. Şunu da bir yükselt. Yükselt.
Geceki hikayesi alemin.
Şunu bir yükselt. Aa, yükselttim ben yanlışlıkla altıyı. Lan bir şey olmadı amına. Neyse şundan da olsun. Burası full oldu. Şöyle klan kalesinden bir paramızı alalım. Alamıyorum. Neyse ya, olsun be. Şuradaki kirlilikleri alalım. Şöyle başka var mı? Yok.
Her an çok şeyin farkında olmayabilirim.
Okey abicim ya. Tamam, ben nasıl çıkacağım buradan?
Bu şarkının bu yarısını yazarken bile layık değilim.
Aga be, gitti mi?
Sevmeyi sevmek bazen insanı sevmekten iyi oldu. Birine bir gönül verdim, o alınca iş bozuldu. Direndin, yenildin, kaybettin her seferinde. Bırak beni, ben kazanayım bu kez hepimizin yerini. Küllerimize bile garezi var zalim.
Arkadaşlar ne yapsam diye düşünüyorum ama çok bir şey de bulamıyorum şu an.
Doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun.
O da onlar da durdu. Şunu şöyle bir basalım bir gün.
Zalimin yaka yaka
Sonra gelelim bir tane daha da bir şey bulalım. Hatta 500'e şuradan gel.
elbet. Bu geceki uzun olur.
3 saat olsun. Şunu bir alalım.
Bize bile garezi var
Ondan sonra veriyor değil mi? Bakayım, 7 seviye belediye binası, 7 seviye belediye binası böyle. Bunları alacağız, açacağız. Sonra ben bunu bir 4 yapacağım arkadaşlar.
Bize bile garezi var.
Arkadaşlar şu an yapacak bir şey bulamıyorum.
Bitiremedi adını alemin.
Şöyle şuradakine gelelim.
Bu geceki hikayesi
Baskın başlatamıyoruz. Evet, mükemmel ya. Baskın niye başlatamıyorum ben?
3 belediye binası. Bura ne oluyor? Hava savunması, hava savunması. Arkadaşlar burayı bilen varsa bana söyleyebilir mi? Ben çok çok bilmiyorum. Ya biliyorum da fazla bilmiyorum. Mesela ev sahibi Alp 369, bu benim ev.
Yalanlar olmasın hiç en fazla kifayet.
Bu babamın.
Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet.
Yani babam da var bizim klanda. Şu biz, benim.
Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu?
Yine bakalım.
İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde.
Bu olsun.
Üzüldüm ama nefrete sebep değil bu, küsemem. Saygına ihtiyacım yok, tüm dostlarım benimle.
Arkadaşlar böyle oldu şu an. Arkadaşlar burayı da bilen biri var mı ya? Lütfen bana söyleyin.
Saygına ihtiyacım yok.
Supercell'e bağlanınca küçük şeyler oluyor arkadaşlar.
Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi yaktığı.
Supercell'e bağlanınca olmuyor ya.
Gün doğmadı ama doğar elbet.
Geliyor başka bir yere atıyor beni.
Bu geceki hikayesi olur yarimin.
Ondan dolayı Supercell'e bağlanmıyorum.
Küllerimize bile garezi var zalimin.
Şöyle bakalım profil.
Yaka yaka bitiremedi
Şifa büyüsünü açıyorum ben şu an arkadaşlar.
Gün doğmadı ama doğar elbet.
Evet.
Bu geceki hikayesi.
Belediye binasını 8'de yükselt. Bir altın deposunu 10 seviye yap. Şu an bununla çalışıyor. Bir şununla, bir de şey. Şunda. Arkadaşlar neyse videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara adınızı yazın. Mesela Roblox adınızı yazın. Belki takipçilerimle, yani sizlerle birlikte Roblox oynayabiliriz. Arkadaşlar belki öyle bir şansınız olabilir. Yani yapacak başka bir şey bulamadığım için şu an videoyu kapamak zorundayım. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Her an çok şeyin farkında olmayan.
Görüşürüz.